Theon, yap şunu.
Aha, bizimkiler geliyor.
İbon, Theon, neler oluyor?
Shelu. Shelu öldü. Onun kalbini korumaya alabildim ama.
Ya oğlum ne ölmesi, ne kalbi, saçmalamayın.
Rahat bırakın onları.
Ama anlamıyorum amına koyayım. Bu topraklarda kara büyücü ne arıyor?
Kes sesini artık Metehan.
Arkadaşlar, kara büyücüde birkaç delik açmanın vakti geldi.
Arkadaşlar, bize yardım edin.
Elbette edeceğiz. Keşif Birliği hazırlanın. Büyücü Alyus'a gidiyoruz.
Gençler, bu taraftan. Kıpırdayın hadi.
Hoş geldiniz çocuklar. Bu taraftan çocuklar.
Efendim, size arkadaşlarımızı getirdik.
Demek sizler gelecekten gelen keşif birliğisiniz. Sizle tanışmak için sabırsızlanıyordum. Fakat eksiksiniz.
Bunun için buradayız Alyus. Yine ne emir vereceksin de uğruna canımızı vereceğiz.
Theon, sakin ol biraz kardeşim.
Bırak ya Metehan. Bu herifin söylediği palavralar yüzünden buraya geldik. Hiç ait olmadığımız topraklarda can veriyoruz. Şimdi görevimiz ne? Sik kafalı bir büyücüyü öldürürken kurtlara yem olalım. Ne dersin?
Eh yeter be. Biz ne diye getirdik seni buraya, sen neler saçmalıyorsun?
Kes lan sesini sen. Yüreğim yanıyor benim. Sevdiğim kadın kucağımda can verdi lan. Daha ne olsun?
<clears throat> Theon, gelecekte nasıl biriyim bilmiyorum. Ama beş yüz yaşında da olsam, elli yaşında da olsam tek bir amaç için nefes alıyorum. Kara büyücüyü öldürmek. Aksini düşünüyorsan eğer, şu an beni öldürebilirsin.
Efendim ben...
Önemli değil Theon. Fakat bu güzel hanımefendiyle tanışamadığım için gerçekten çok üzgünüm.
Efendi Alyus, tehlike artık umurumuzda değil. Şu an bile yerimizde duramıyoruz. Kinimiz bütün vücudumuzu sardı. Bize kara büyücüye giden yolu söyleyin.
Tamam arkadaşlar, gözlerinizden okunuyor ne kadar korkunç hissettiğiniz ve korktuğunuz. Ben söylemesem bile koklayarak bulabileceksiniz sonunda. Connor, sorumu mazur gör fakat arkadaşlarının can verdiği vadiyi hatırladın mı?
Alyus, o olmaz işte.
Kara büyücüyü istiyorsan eğer Connor, o vadideki tüneli kullanmaktan başka şansın yok. Ona giden diğer bütün alternatif yollarda kesin olarak ölürsünüz. İnsanoğlunun savaşamayacağı mahluklar o yolları korur ve gözler. O vadideki tünel tek yol.
Ben yokum bu işte. Ne yapıyorsanız yapın.
Arkadaşların hiç uğruna öldü demek.
Hazırlanın çocuklar. Partiye gidiyoruz. İşte yolun sonu. Acaba kimin için?
Metehan, benimle gel.
Kıpırdayın, çabuk.
İbon, tünele koşun.
Hadi hadi.
Buradan. Metehan, hadi gidiyoruz.
Siz gidin Brett, biz burada kalıyoruz.
Hayır saçmalama. Sizi burada kaybetmeyeceğim. Çabuk binin şuraya.
Birinin canavarı durdurması lazım. Yoksa peşimizi bırakmayacak.
Hayır lan hayır. Beraber gidiyoruz.
Aktay, yap şunu.
Tamam.
Oyalanmayalım. Yürüyün.
Lan!
Brad?
Siz gidin beyler. Burası benim son durağım.
Ay sikeyim. Theon? Hayır, hayır. Sikeyim. Şimdi olmaz Theon, hayır. Ölmüş. Az kaldı kara ibne. Kıçında karate yapacağım. Hiçbir arkadaşım kanı yerde kalmayacak. Buna şimdi bir son vereceğim.
İbon, seninle bir gün karşılaşacağımızı biliyordum. Buraya kadar gelebilen tek savaşçısın. Bugüne kadar kimse ama kimse karşıma çıkamadı. Peki, seni neyle ödüllendirmemi istersin? Buraya beni öldürmek için gelmiştin, değil mi? Ah, ne yazık. Oysa ki benim tarafımda olsan, senin gücünü kullanarak dünyaya benim adaletimi yayabilirdik. Gücünü bana karşı koymaya çalışarak sadece ruhuna zarar vereceksin İbon. Seni öldürmemek için bin bir sebep sayabilirdim. Fakat ne yazık ki arkadaşların ve sen beni öldürmek için boşu boşuna canınızı vermiş oldunuz. Zavallılar. Bu benim değil, sizin sonunuzu getirdi. Ve ben sizleri ortadan kaldırarak tüm dünyayı kendi büyümün altına alabileceğim.
İbon!
Seni zavallı şey. Beni öldürebilecek kadar iyi bir büyücü olduğunu düşünmen ne kadar da komik. Öldüğünü sanmıştım ama o kadar da kolay lokma değilmişsin. Senden daha akıllı biri olmanı beklerdim. Beni yenebilmenin hiçbir
Aferin çocuklar.